Merhaba arkadaşlar, Subnautica'nın galiba 9. bölümüne hoş geldiniz. Niye burada? Şunu bir öldürmeye deneyelim ya. Kaçıp duruyor. Ölür müyüm acaba? Gel lan buraya. Güzel. Niye değmiyor ya? Bir anda dönecek yine. İkimiz de birbirimizi <laughs> doşuyoruz. Aa, vurmuyor. Ha, kafasına vurdum. Hadi be. Ha, sıkıştı. Ah be, hadi. Kaç canı var acaba bunun ya? Aha, öldü. Uzun uğraşlar sonucunda öldürmeye başardık. Bir şey veriyor mu? Vermiyor. Bunun dişi mişi varmış da. Bunu nasıl alacağız bilmiyorum. Ben base'e dönerken bir şey toplayalım şunlardan. Su yaparız. Ben eşyaların çoğunu taşıdım base'e. Demişken şunu da alalım.
Buradan su yapalım. Şey yaptım, bir tane daha tarla yaptım. Böyle dolabın içlerinde doldurdum, taşıdım. Onun dışında şunları bulmuştuk. Şunları da buldum da çalışabilir durumda değil diyor. Onarım da yapılmıyor. Şöyle şuraya da ikinci bahçeye bıraktım. Bunlar büyüyor. Şimdi şey yapalım. Telsizde mesaj varmış. Mesajı dinleyelim. Bir yere gidebiliyorsak bir yere gideriz.
This is an automated distress signal from Life Pod 12. Coordinates attached. Warning, Life Pod has sunk beyond safe diving distance. Do not attempt retrieval without submersible support.
Signal location uploaded to PDA.
Şey dedi ama denizaltı olmadan kurtarım girişiminde bulunmayın dedi. Denizaltımız var ama şey yok. Geliştirme şeyi yok. En fazla 200 metreye kadar inebiliyor Seamot. Cyclops değil. O denizaltını daha yapamıyoruz. Bunda da gidilmiyormuş galiba. Denesek mi yine? Kaç metre ileride? 1500 metre. Bayağı da uzaktaymış ya. Olmadı şey yapalım.
Welcome aboard, Captain.
Bazı şeyler oluyor ya. Aldık mı yanımıza? Onarım değil. Almamışım. Bunu alayım da bir. Lazer kesici yaptık ya. Onunla açılmayan kapıları açalım. Belki geliştirme falan buluruz.
Welcome aboard, Captain.
Şunu alacağız. Burada başka şunu bırakalım. Şunun birini alalım. Sağlığı fullleyelim. Bunlar olmamış daha. Şunlar olmuş da şunlar da şey olmuyor ya. Ekilmiyor. Suyumuzu da yapalım gidelim.
Ne? Ha, bizim şey adadayılar. Niye bu kadar karanlık bura? Hiçbir şey gözükmüyor ki. O sesler ne öyle hocam? Bu neymiş? Lazer kesicimiz var. Hocam çok bağırıyorsun ya. Aha. Bir tane bulduk. Bizim deli arkadaşlar da buradaymış. Bir ara onları da deneriz de bunlar bizi keser büyük ihtimalle ya. Şöyle çıkalım. Şunun ışığını da kapatalım da. Tasarruflu olma vakti. Bundan almıştık. Şuraları inceleyelim biraz. Biyoreaktör yapabiliyoruz herhalde. Ona da bakalım. Bu da yapılıyor. Burada metaller var. Bunlar vardı zaten. Bunun bir girişi falan yok mu?
Hiçbir şey yok ya. Buradan geçilmiyor mu? Burada bir şey olması lazım ama ya. Burada bir elektrik var. Umarım çarpmaz. Heh, burada bir kapı var. Kapıyı açmaya gerek de yokmuş herhalde. Bura bizi çarpar mı acaba? Tarama şeyi geldi.
Integrating new PDA data. New blueprint acquired.
Su çıktı. Taramalık bir şey daha vardı sanki. Komuta koltuğu çok önemli bir şey ya.
Oxygen. New blueprint acquired.
Lan çık. Da öksürebiliyormuşuz. Suyu da fullleyelim. Şunu atalım. Tekrardan girelim şuraya. Kesme gibi bir şey demiyor ama. 5'e bırakayım bunu. Şunu da 4'e bırak. 5. Kesilmiyor bura. Normalde kesilecek yer buluruz hep. Kesilecek yer olmadığı zaman mı sana denk geldi? Ha, buradan bir yere gidilmiyor galiba ya. Bakalım da yine şöyle. Buranın iç kısmı var gibi ama gidilmiyor. Buradan bir şey çıkmaz gibi ya. Nereye girdim ben ya? Az önceki yerin arkasına girdik. Neyse gidip başka bir yere bakalım. Bizim Seamot'a girelim.
Her yere çarpıyordu ya. Bu yosunların olduğu yer de çok şey ya. Her an bir şey çıkacak gibi. Mu algılanmış. Ne oluyor öyle? Ekran bir bulanıklaşıyor sanki. Şeye mi yaklaştık biz? Bu ne, çöp mü bu? Nükleer atık kutusu.
New blueprint acquired.
Ne güzel park etmişim böyle ya. <laughs> Burada bir şey var mı? Yok.
Welcome aboard, Captain.
Şu yüzeye doğru bir çıkalım da. Bakalım şeye mi yaklaştık, o yüzden mi sıkıntı veriyor bize? Dönemiyoruz da. Evet. Bayağı dibine gelmişiz ya. Şu tarafa doğru gidelim de. Oha, canım gidiyormuş.
Hadi geç artık. Daha mı yaklaşıyoruz? Ne oluyor ki? Burada bir yer var. Yine mi ışımı algıladım? Burada ne var? Pil şarj cihazı buldum. Abi burada niye ben gezemiyorum ya? Yok. Şeyden dolayı olmuyor, ışımadan dolayı. Şey yapalım, base'e doğru gidelim. Şeyleri bırakalım. Base'e doğru giderken de bir yer buluruz herhalde ya. Ya canım sıkıntıda işte. Şurada kesilecek bir yer var mı? Aa. Evet, kesiliyor bura. Gözüm ağrıdı ya. Bu nasıl ışık böyle? Kesiyor mu? Yok.
Integrating new PDA data.
Bundan almıştık. Bu kadar mı? Durdurma tüfeği parçamız da var. Bu da aynı şey herhalde. Aynen.
Ay, buranın girişi varmış zaten. Kesmeye gerek yokmuş yani. Mükemmel. Başka burada da top var. Var zaten bizde. Bunlar bana dönmeden şuna girelim. Şuradan kaçalım. Burada bayağı varmış bir daha. Bu araç da hızlı mı gidiyor, yavaş mı gidiyor bir anlamadım ya. Başta iyi hızlanıyor da sonrasında yavaşlıyor mu acaba? Evet, Base'e geldik.
Welcome aboard, Captain.
Buradan sağlıktan kullanalım da ölmeyelim. Şimdi lazer kesiciyi de kullandık. Çok bir kullanamadık ama yine de şey yaptık yani. İlk defa kullanmış olduk. Şu şeye gitmemiz lazım ama oraya da denizaltı olmadan gelmeyin dediler. Gidelim mi gitmeyelim mi denizaltı olmadan, yorumlara yazarsanız sevinirim. Bölümü burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.